Evet, 5. soruya baktığımız zaman bir kır düğünü yapılan alanda boydan boya lambalar yanmaktadır. Birden başlayarak 40'a kadar numara verilmiş lambaların yanma işlemi aşağıdaki şekilde planlanmıştır. 1, 2, 3 şeklinde 39, 40 tane lamba olduğunu görebiliyoruz burada. Lambalar soldan sağa doğru yanmaktadır ve bir lamba söndükten sonra diğer lamba yanmaktadır. Numarası 2 veya 3'ün katı olanlar sarı, 5'in katı olanlar mavi ve diğerleri pembe ışık vermektedir. Yalnızca sarı ışık veren lambaların yanma süresi 2 saniye, yalnızca mavi ışık veren lambaların yanma süresi 3 saniye ve yalnızca pembe ışık veren lambaların yanma süresi 1 saniyedir. Buna göre kır düğünü yapılan alanda ışık sistemi çalıştırıldığında 39. lamba ilk kez yanıp söndüğü anda başlangıçtan itibaren kaç saniye geçmiş olur diye bir soru verilmiş. Şimdi baktığımız zaman sarı ne olacaktır? Sarılar 2, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 10 devam edecektir. 38, 39 ve 40 şeklinde olacaktır. 2 ve 3'ün katı olan sayılar bunlardır. Mavi olanlar 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 ve 40'tır. 5'in katıdır bunlar. Pembeye baktığımız zaman da geri kalan 1, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31 ve 37'dir diyebiliriz. Bunlar da 2, 3 ve 5'in katı dışında olan sayılardır. Şimdi hem sarı hem mavi olan bazı renkler var. Lambalar var. 10, 15, 20, 30 ve 40 bu lambalar her ikisinde de var. Bu durumda sadece pembe olan 10 tanedir. O da 1 saniye yanmaktadır. Şunlar pembe diyelim. Sadece pembe. Sadece mavi olan 3 tanedir. O da 3 saniye yanmaktadır. Sadece sarı olan 22 tanedir. Onlar da 2 saniye yanmaktadır. Hem sarı hem mavi olan şeylerde 5 tanedir. Onlar da 5 saniye yanmaktadır. Toplam süre 10 çarpı 1 artı 3 çarpı 3 artı 2 çarpı 22 artı 5 çarpı 5'ten 88 saniyedir. 40. lambanın yanma süresi 5 saniyedir. 40. lambanın yanma süresi 5 saniye olduğu için bu durumda 88 saniye yandığı için eksi 5 dediğimiz zaman 39. lambanın yanma süresini bulacağız. Bu da 83'tür. Buradan cevabımız D seçeneğidir.